Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız ve bugün yanımda B Y Z C N M var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün çok saçma sapan bir içerikle birlikteyiz yine ve çok eğleneceğinizi düşündüğüm bir içerik olduğu için bunu çekiyoruz. Dudak okuma challenge yapacağız. Sen hiç daha önce yaptın mı böyle bir şey?
Hayır.
Yapmadın mı? Anlayabilir misin peki söylediğim şeyleri kulaklık varken kulağımda?
Bence anlayabilirim. Yarışacağız ama seninle.
<coughs>
En çok kelimeyi kim bilecek?
Biraz hastayım. Arkadaşlar bir dakika süremiz olacak. Beyza'nın kulağında kulaklık olurken ağzımı okumaya çalışacak. Aynı şekilde benim. Bir dakika süre içinde kaç tane bilirse yazılacak.
Bir tane de pas hakkımız var arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Bir dakika tutmamız lazım.
Var orada zamanlayıcı. Kulaklığı tak. İlk kelimeyi ne diyeyim arkadaşlar? Feragat diyeceğim, tamam mı arkadaşlar? Asla bilemez.
Hadi.
Feragat.
Fransız.
Feragat.
Frekans.
Feragat.
Fayans.
Hayır. Feragat.
Falakat.
Feragat.
Fa Bir daha.
Feragat.
Yapıyorsun.
Fera. Fera. Fera.
Fara.
Fera.
Fiya.
Feragat. Fera.
<laughs>
Feragat.
Fayakan.
Feragat. O ne?
Şuraya gelsene.
Feragat ne alakası var? Feragat.
Fayans.
Feragat.
Finans.
Feragat. Fera.
Pas ya.
Asla bilemiyorum.
Üf.
Limuzin.
Limuzin.
Evet. Cürüm. Cürüm.
Cum.
Cürüm.
<laughs>
Cürüm. Bitti. Arkadaşlar sergisi bitti.
Abdurrahman.
Abdurrezak.
<laughs> Abdurrahman.
Abdülahmet.
Abdurrahman.
Ampulhamit. Abdülhamit.
Abdurrahman.
Ampulet. <laughs> Ne?
Abdurrahman.
Ama pas, başka bir şey söyle.
<laughs> Güzellik. Güzellik.
Güzellik.
Bir. Ee, perde. Perde. Perde.
Banka mı?
Perde.
<laughs> Merkel.
Perde.
Madde.
Perde.
Boxer.
Kafası nelere çalışıyor.
Ne diyor?
Perde. Perde.
Bence.
Perde.
Pense.
Perde.
Bense.
Perde.
Pasta.
Perde.
Pastel.
Gerizekalı galiba.
Geç bunu, bu ne?
Perde.
Üç hakkımız var.
Var. Perde. Niye bunu bana söyle? Bu perde.
Ne dedin? Perde mi diyorsun sen? Perde mi diyorsun? Ağzına A mı yapıyorsun? Perde mi diyorsun? Ne diyorsun?
Perde.
Öyle bir şey olabilir mi?
Perde.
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 Perde. <laughs> Evet, ne yapıyoruz biz?
Perde.
Kulaklık takar mısın?
Bir bir şu an.
Ben cürüm diyorum.
Feragat diyor bana ya.
<laughs> Feragat değil, feragat.
Gelmiş ben burada perde soruyorum.
Düzgün söyleyeceksin.
Ben bilmiyorum bile kelimeyi.
Feragat ne demek?
Bilmiyorum diyorum, bana feragat ne demek diyorsun.
Tamam.
Benim amına koyayım.
Giyim.
İklim.
Giyim.
Kim?
Giyim.
İlkim.
Giyim.
<laughs> İsim.
<laughs> Giyim.
Ya söyle sürekli.
Giyim. Giyim.
İsim.
Giyim.
İlik.
Giyim.
<laughs>
<laughs> Giyim.
İsim.
Giyim.
İlim.
Giyim.
İklim.
Giyim.
İsim. <laughs>
Giyim. <laughs> Oğlum giyim giyim.
İzim izim. <laughs>
Giyim. Giyim.
İm.
Dostum giyim.
Oğlum diyorsun, oğlum <laughs> anlıyorum.
Giyim. Giyim. Giyim.
Pas.
Tamam. Moda.
Boka.
Moda.
<laughs> Mola.
Moda.
Bola.
Moda.
Boza.
Moda.
Boza.
Moda.
Mola.
Moda.
Boka.
Hayır.
<laughs> Ne diyorsun?
Bitti.
Bitti.
Evet.
Of, bir dakika çok mu kısa acaba? Ruj. Ruj.
<laughs> Güğüm.
Ruj.
Güz.
Ruj.
Gülük.
Ruj.
Ya ne diyorsun?
Ruj.
Güz.
Ruj.
Ne?
Ruj.
Ne diyorsun? Gezim. Gö Süs.
Ruj. Ruj.
Üs.
Ruj.
Üs.
Ruj.
<laughs> Bas geç bunu ne olur.
<laughs> Asır.
Ak.
Asır.
Alık. <laughs> Devam et.
Asır.
Ağız.
Asır.
Asık.
Asır.
<laughs> Ağız. Ne diyorsun?
Asır.
Ağız.
Asır.
Hız.
<laughs> Dalacağız şimdi birbirimize. Asır.
Ama sen ı yapıyorsun.
Asır.
Ağız. <laughs>
Asır.
Sız.
Asır.
Anız.
Asır.
Arsız.
Asır.
Arsız.
Asır.
A <laughs> Ne diyorsun bir buçuk saattir ya?
Bir dakika.
Mide.
Pide.
Mide.
Bak sen ağzını oynatmıyorsun.
Mide.
Ne?
Mi.
Biz.
Mi.
Milk.
Mide.
<laughs> Bide.
<laughs> Mide.
Pide.
Mide.
Pide.
Mide.
Mide.
Evet.
Mide mi?
Mide.
Midye.
Mide.
Pi pide.
De. Hayır tamam doğru bildin doğru.
Tamam.
Yüzük.
Ruj.
Yüzük.
Uç.
Yüzük.
O.
Yüzük.
Uj.
Yüzük.
<laughs>
Yüzük.
Kuş.
Yüzük.
Ruj. <laughs>
Yüzük yüzük. Yüz, yüzük.
Ne? Uç.
Yüzük. Değil onlar. Yüzük.
<laughs>
Yüzük.
Önceki neydi? Bildiğim.
Zamanlayıcıyı sen başlat tamam mı?
Bildiğim neydi benim?
Mide. Mide dedin.
Mide.
Kabul ettim.
Mide. <laughs>
Bizde insaf var ama.
İki iki miyiz?
Hadi başla.
İki bir mi?
Dudak.
Kulak.
Dudak.
Dudak.
Evet. Ee, piercing.
Piç.
<laughs> Piercing.
Pis. Pilik.
Piercing. <laughs>
<laughs> Ne dedin?
Piercing.
Piercing.
Evet.
İki.
Hı hı. Bronzlaşmak.
Bilmiyorum.
<laughs> Bronzlaşmak.
Ne dedin? Bu çok saçma.
<laughs>
Ne dedin? <laughs>
Bronzlaşmak.
Tekrar yavaş yavaş teker teker A ağzını aç.
Bronz. Bronzlaşmak.
Brokoli.
Bronzlaşmak.
Bu çok saçma.
<laughs> Ne? Bronzlaşmak. <clears throat> Bronzlaşmak.
Yok abi yok. Muruçoş ne dedin?
<laughs> Muruç ne? Bronzlaşmaktı.
Ama bir şey diyeceğim. Bu çok zor bir laf. Evet.
Sağ ol ya.
Başladım.
Ne?
Başladım. Fiyaka.
Ne?
Fiyaka.
Ne?
Fiyaka.
<laughs> File.
Seni Fiyaka.
File da.
Fiyaka.
Bir daha.
Fiyaka.
File pas.
Neden? Neden?
Ya. Bir şekil yok ağzında.
Neden?
<laughs>
Neden?
Ne?
Neden?
L L S D
Neden? Neden?
Nerede?
Neden?
Selek.
Ne? Neden?
Ne?
Den.
Sen.
Neden? Neden?
Senden.
Neden?
Neden?
Evet doğru. Zaman.
Sebep.
Zaman. Zaman.
Sa sam Zaman.
Zaman. Kabul etmiyorum.
Ney?
Bitmişti. Zamandı.
Hayır, tam son saniyede yaptım. Allah çarpsın bu dınk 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 bak duyacaksınız.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç kaç şu an saymıyoruz. Arkadaşlar burada sayıyoruz ama.
Bak.
Dur lan başlayayım. Evet.
Ee, kardeş.
Kardeş.
Evet. Aferin lan. Bina.
Bira.
Bina.
Bira. Bir daha.
Bina.
Bina. Bina.
Evet, evet, evet. Ee, Joker. Joker. Joker.
Çokes.
Joker.
Çökelek.
Joker.
Çönes.
Joker.
Çok az.
Joker.
Çok el.
<laughs> Joker.
Çöke. Çok az.
Joker.
Çoka. Toka.
Joker.
Soka.
Joker.
Boka. Ne ya? Söyle.
Joker. Söylüyorum.
Çokal. Çakal. Geç şunu.
Joker. Pankart. Pankart.
Masaj.
Pankart.
Basa.
Pankart.
Bandaj.
Pankart.
Basıt.
Pankart.
Ba- ne diyorsun?
Tamam.
Bitti.
Pankart.
Ne demiştin?
Pankart.
Yani nereden geliyor aklına böyle şeyler?
<laughs> Bilmiyorum bir anda.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ben geçip sana bakmayacağım. Çok güzel şarkı lan.
Merinos. Merinos.
Ne?
Merinos.
Beni duyuyorsun.
Merinos.
Pedikür.
Merinos.
Manikür.
Merinos.
Beni gör.
Merinos.
Beni duy.
Merinos.
Beni anla, beni banka gibi.
Merinos.
Menengüç.
Merinos. Merinos.
Mene ne?
Merinos.
Merinos.
Evet, doğru. Kabak.
Sapık.
Kabak.
<laughs> Kapı.
<laughs> Kabak. Kabak.
Kapı.
Kabak.
Namaz.
Kabak.
Ne?
Kabak.
Namaz.
Kabak.
Ne yapak?
Kabak. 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 Kabak.
<laughs> Namaz.
Kabak ama koyayım ne namazı? Kabak. Kabak. Kabak.
Sana.
Son.
Hastayım sana dermansızım.
Muhtemelen ben yeniyorum da.
Kimi yendiğini nasıl anlayacağız? Biz sen şey yapmadık.
Başla.
Mavi.
Mavi.
Yüzük. Yüzük.
Yüzük. Yüzsüz.
Geliyor. Kalp.
Kalp.
Sen sesini mi kıstın?
Hı?
Sen sesini mi kıstın?
Sensiz misin?
<laughs> Kısmamış. Parmak.
Barbara.
Parmak.
Bardak.
Parmak.
Bamya.
Parmak. Parmak.
Parmak.
Evet.
Oha daha ne, ne diyeceğim? Ben kesin yendim.
Ayak.
Ağda.
Ayak.
Alık.
Ayak.
Artsız.
<laughs> O ne?
Hadi.
Ayak.
Allah.
Ayak.
<laughs> Adam.
Ayak.
Allah. Ne dedin?
Ayak.
Tekrar.
Ayak.
Ar Arda.
Ayak.
Bilmiyorum ya. <laughs> Vallahi.
Biliyorum ya.
Bitti, kazandım ama bence. Arkadaşlar, Beyza'yı patates ettim. Yendim seni iyice.
Nereden biliyorsun ama?
Ama bunun bir cezası olması lazım.
Hesaplamadık.
Ayşe sirkeye getirir misin? Hadi koş. Bunun bir cezası olması lazım.
Hayır ya.
Çünkü o kadar yendim. Kesin ben yendim. Dört tane bir oyunda bildim. Sen en son ne dedin?
Ben de bir sürü şey bildim sanki.
Sen en son ne dedin? Arkadaşlar hesaplayacağım.
Ayak dedim.
Ayak. Sen niye bütün vücudumu saydın? Ağzına ben sıkacağım, tamam mı? Az sıkacağım, söz.
Hayır ya, bardakta içeyim.
Bardak getirir misin?
Niye ağzım?
Bir kokla ilk önce sana bir...
Ben sirke severim bu arada. Ay, bu ne sirkesi?
Bayağı seversin dostum.
Üzüm sirkesi.
Sosis. Arkadaşlar bardağa koyuyorum.
Çok vicdansız bir insansın sen.
Değilim. Bunun cezasının olması lazım.
Değilim. Değilim. Kalpsiz biri değilim.
Yapıştır bunu sek.
Aa!
Ben olsaydım içmez.
E, vicdansız değilmiş, çok koymadı.
Sus. <laughs> Sirke içiyorsun şu an.
Hazırım.
Hadi. Aa! Çok kötü. Güzel mi?
Çok ekşi.
Ben kokusunda artık boğuluyorum arkadaşlar. Şunu gerçekten içmekten artık bıkmış durumdayım. Ben her gün bir tane sirke içerim biliyor musun?
Yandım. İçim yanıyor.
Midem temizleniyor.
Ayşe bana su getirir misin?
Aç ağzına. Gel hadi. Sos gibi.
<coughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Hazır mısın?
Defol. Sen de içer misin?
Defol ne demek ya? Terbiyesiz misin sen? İyice terbiyesiz bir insan.
Defol mu dedim? Ay bilmiyorum dediğimi. Kulaklarım yanıyor.
Arkadaşlar, YouTube videomu izlediğiniz için bugün sizlerle birlikte
Teşekkür ederiz. Anla beni oynadık.
güzel bir videoydu. İyi seyirler dilerim. Küçüklerimizin ellerinden,
Büyüklerimiz, küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
küçüklerimizin gözlerinden.
Geçmiş bayramınız da mübarek olsun.
Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı, aşağıdan yorum atıp kaydetmeyi
Video like atmayı. Başka ne kaldı?
unutmayın diyecektim.
<laughs> Unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye.